Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, sinek kapanı yapacağız. Daha önceden yapmıştım ben bunu. Hatta geçen sene yapmıştım. E, bayağı bir güzel sonuç almıştım. Bu sene e, o yaptıklarımızı kaybettik. Bu sene tekrar yapacağım. Hem de size tekrardan göstermiş olacağım. E, geçen sene e, yaş mayayla yapmıştım ben. En güzel verimi onda almıştım. Yani az bir şey su koyduğumuz zaman yani şu kadar tabak sinek yakalamıştı içine. İyi bir iş yapmıştı o zaman. Bu sefer de kuru mayayla deneyeceğiz. Yani ekipmanlarımız, kullanacağımız malzeme basit arkadaşlar. beş litre veya on litre e, su bidonu, maya içine sinekleri çeksin diye. Az bir şey su koyacağız. bir iki litre kadar. Bir de bu ekipmanları kullanacağımız şöyle ip var. İple asmak istiyorsanız ip kullanın. Eğer bir köşeye koyacaksanız da e, sadece kendisi yeter. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar. Öncelikle şunları bir sökeceğiz. Hem içini daha net görelim. Ayrıca farklı bir yöntem daha var. Ee, onu da göstereceğim. Bu yakalıyor arkadaşlar. Diğeri de uzak tutuyor. Ama tabii bunlar bizim gibi ahırın yanında olduğunuz zaman pek fazla bir iş görmüyor ama e, genelde ahır olduğuna rağmen gene iyi sonuç almıştım ben. Ayrıca bu videonun devamında e, farklı işlemler de yapacağız sineklerle alakalı. Dilerseniz siz de evlerinizde, bahçenizde bu işlemi kullanabilirsiniz. Şöyle göz kararı keseceğim arkadaşlar. Şuradan şöyle keselim. Kestik. Bu zaten basit arkadaşlar. Yani bu şekilde içine giriyor. Yemi içine koyduğunuz zaman da e, buradan da sinek zaten girdiği zaman içeriden çıkamıyor. Bu köşelerde sıkışıyor. Yani aslında çok basit bir şey. Bu kadar. Geri kalan da su. Şimdi bunun içine ben ip takacağım için, asacağım için onu da gösterelim. Şöyle bir saman ipimiz var veya herhangi bir ip de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir şarjlı yardımıyla deleceğim ben bunu. Delebilirsem. İlk deliğimizi deldik. Şuradan bir geçireyim de kaymasın. İlk gözden geçirdik mi? Şuradan bir düğüm atacağız arkadaşlar. E, düğüm atalım ki astığımızda kaçmasın. Ayrıca delikten de çıkmasın geriye.
İşte bir iki tane böyle kalın düğüm atacağım üst üste gelecek şekilde. Şu an tutuyor. Tamam. Aynı şekilde buradan da bir tane. Hemen karşısından deleceğim. Şimdi keseceğimiz ölçüde yani ne kadar bir şeylik dikeceksek şu şekilde bize yeter. Buna da ikinci deldiğimiz dıştan beri içeri sokuyoruz. Aynı şekilde buna da bir düğüm atacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar askılı şeyimiz hazır. Tabii şimdilik bunu şöyle e, tekrardan boşaltıp kullanacağınız zaman da bunu koyup buradan ipi çektiğiniz zaman eski haline geri dönecektir. Şimdi bu şekilde açacağız. Şimdi ben içine biraz su karışımı hazırlayacağım. Şuradan biraz su alalım. Tamamdır arkadaşlar, suyunu biraz boşalttık. Bu şekilde hazır şu an kullanıma. Şimdi bunu koyacağım köşeye bir yere. Ne kadar sinek çektiğini göreceğiz. İkinci yöntem de limonla karanfil arkadaşlar. Bu da arkadaşlar uzak tutuyor. Ee, bunun kokusu sinekleri rahatsız ediyor. Bunu da herhangi bir noktaya koyup e, gelmemesini engelleyebilirsiniz. Şöyle bir dilim limonu kesip yarım dilim karanfilleri sokuyoruz böyle içine. Kendi koku oluşturdu. Bu oluşturduğu koku da sinekler sevmiyor zaten. Şöyle birkaç tane hemen yapalım. Bu da ikinci yöntem arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi da yakından göstereyim size. Bakın bu şekilde e, limonlarımızı koyuyoruz.
Bir tane de burada var. Bu da herhangi bir noktaya koyacağız. Şu an kokusu bayağı güzel. Bu iki yöntem. Bu sinekleri yakalıyor. Bu da uzak tutuyor arkadaşlar. Ama tabii bu bunlar bize yetmez. Yani ev ortamı için yeter bunlar. Ama bizim gibi ahırdı, kümesli yan yana olduğu için bu tarz şeyler bize az geliyor. Şimdi bunu herhangi bir noktaya koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi iki sistemimizi deneyeceğiz, bakalım ne kadar işe yarayacak. Bu videodan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.